Yayla Gıda halka arz oluyor.
SPK, 22 Nisan tarihli bülteni yayınlandı.
Yayınlanan
Bültende, Yayla Agro Gıda Sanayi ve Ticaret arzının onaylandığı duyuruldu.
Şeyinin halka
Onay alan şirket de yatırımcılar tarafından merakla araştırılmaya başladı. Halka arza katılmak isteyen yatırımcılar, Yayla Gıda'nın halka arz detaylarını araştırıyor. İşte Yayla Gıda hakkında merak edilenler. SPK onay tarihi, 22 Nisan 2021. Talep toplama tarihleri netleşmedi. Talep toplama süresi, 3 iş günü. Halka arz edilecek pay, nominal değerli, 71 milyon TL. Hisse fiyatı, 12 TL 50 kuruş. Halka arz yöntemi, oransal dağıtım. Hisse kodu, YYLGD.
Yayla Yayla ve Tic.
Agro hakkında. Agro Gıda San
A. Ş.
olarak kurulduğundan bu yana sektörde kalite ve hizmet adına en iyiyi yapma gayretinde olan firmamız, sektörle beraber kendi kalite çıtasını da yükselterek hak ettiği konuma yükselmiştir. Müşteri memnuniyetini ve ihtiyaçlarını önde tutan tesislerimiz ve katma değerli ürün gamımızla, nihai tüketicilerimize ve iş ortaklarımıza değer katan tedarik zincirimizle hizmet vermekteyiz. Yüksek kapasiteli ve en gelişmiş teknolojinin kullanıldığı tesislerimizde kaliteli ve sürdürülebilir üretim yapılmaktadır. Çevreye zararlı olan hiçbir atık üretmeyen tesislerimiz, geleceğimizin ve doğanın korunması için gerekli tedbirleri alarak üretim yapmaktadır. Yurt içi pazarında ise 65 ilde bayilik ağı kurmuş ve 81 il ulusal mağazalar dahil olmak üzere 60 binden fazla perakende noktasında ürünlerini müşterilerimizin beğenisine sunarken, yurt dışı pazarında da faaliyetlerini sürdüren firmamız bu pazar için de ayrı ekip kurarak faaliyetlerini devam ettirmektedir.
Yayla
Agro tüm ürünlerinde ve operasyonlarında kusursuz kaliteyi hedefleyen bir firma olarak Gıda Kodeksi, TSE belgeleri gibi sektörde bulunan firmaların sahip olması gereken belgeleri almaya hak kazanmıştır. Bu belgelerin dışında sektöre bakışı hassas olan firmamız BRC, IFS, Kosher, Helal, Covid-19 güvenli üretim, sıfır atık ve güvenilir tedarikçi belgeleri ile Türkiye ve dünya pazarında kaliteli üretim anlayışıyla öne çıkmaktadır.
ISO 9
1001 Kalite Yönetim Sistemi Belgesi, ISO 22000 Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi Belgesi, ISO 14001 Çevre Yönetim Sistemi Belgesi, ISO 45001 İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi Belgesi, ISO 10002 Müşteri Memnuniyeti Yönetim Sistemi, ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi Belgesi gibi belgeleri alarak, ülkemizin girmeye çalıştığı Avrupa Birliği'nin gıda üretim normlarına uygun üretim yapma seviyesini yakaladığını belgeleriyle tescil ettirmiştir.
Yayla
Agro, ülkemizin dünyadaki yüz akı ve markası olma yolunda çalışmalarına her gün daha da büyüyen bir istekle devam etmektedir.